Çakaloğlu çakal Rockefeller. Rock Hinler, dünyayı yöneten iki aile. ABD'ye tecavüz etti. Sonra dedi benim dediklerimi yap, para pul sana serbest, sıfır sıkıntı onlarda. Sonuç? Siz bizim adımıza dünyayı sömüreceksiniz, her şeyi engelleyeceksiniz. ABD mecburen kabul etti.
Siz bizim adımıza dünyayı sömüreceksiniz. Hele bir yapmayın da kemeri bir daha çıkartıyorum.
Tamam abi, mecburen kabul edeceğiz artık.
Neden diye sorarsanız petrolü bu iki aile keşfetti.
Petrolü bulduk baylar. <laughs>
Okey. İsteyen bu iki aileyi araştırabilir. Not. Bu iki aile Yahudi. Fazla da araştırmayın. Başınız belaya girer. Dur bakayım şunları bir araştırayım ben ya. Ama ben biraz fazla araştırayım. Ne oluyor lan?
Bence Rockefeller bu mesajımı okuyordur. Onların ben tam... İdris kardeş, eğer grupta ses çıkarmazsam beni öldürmüşlerdir.
Korkma lan, o kadar da değil. Etinden korkanın kemiklerini koyayım. Yerini bilsem ben saldıracağım onlara, anasını satayım. Adamlar karabatak kardeşim.